Günaydın, günaydın, mutlu sabahlar. Sabah şeriflerimiz hayır olsun. Yeni bir haftaya daha başlıyoruz. Bu haftanın bize hediyeleri nelerdir? Armağanları, hediyeleri, müjdeleri, sevinçleri. Bu hafta birbirinden güzel müjdeli haberler alsak nasıl mutlu olurduk acaba? Sorunlarımızın hepsinin çözüldüğü bir hafta olsa, tıkalı olduğunu düşündüğümüz hayatımızın hangi alanları varsa bir akışa geçse, akışta olsak, tüm blokajlarımızın çözümlendiği, iptal olduğu, her şeyin yolunda olduğu, her şeyin akışta iyi hissettiren şekilde olması için neler mümkün? Evet, aybaşı ödemelerimizi rahatlıkla, kolaylıkla yaptığımız bir hafta olması için neler mümkün? Bugün daha bilinçli, daha farkındalıklı nasıl olabiliriz? Bu bilinç ve farkındalık bize neler kazandırır? Olabileceğimizin en iyi versiyonu hayatımızın her alanında, ilişkiler, iş, kariyer, tüm bu alanlarla ilgili kendimizi en iyi halimizle yaşadığımız bir hafta olsa bu nasıl hissettirirdi? Bugünün mucizeleri neler? Sevgiyi alıp kabul etsek ve sevgi bizden yayılsa, etrafımıza ışık saçsak, ışıklı bir hafta olsa, nurdan ışıklarla dolaşsak etrafta, rahmet ve bolluk bereketin tüm varlığını varlığımızda hissedebilsek, bu nasıl bir his olurdu efendim? Şimdi beraber gelin bu pazartesi farklı bir bakış açısı getirelim. Bu sadece bir gün değil, bu seçimlerimizin başladığı an olsun. Bu sadece günlerden bir gün olmasın. Bu seçimlerimizin evet başladığı an olsun arkadaşlar. Bugün yeni kararlar alabileceğimiz, yeni enerjilerle dolabileceğimiz, iç sesimizi duymaya niyet edebileceğimiz bir gün olsun.
Evet, pazartesi sendromu aslında ruhumuzun bir işareti. Lütfen beni duy işareti. Lütfen beni duy diyor pazartesi, değil mi? Evet. Belki bedenin yoruldu, belki kalbin sıkıştı, belki içinden hiçbir şey yapmak gelmiyor ama unutma. Sen her yeni güne yeniden doğan bir güce sahipsin. Ve bugün bu yayında bu niyetle kendine hatırlatmanın tam zamanı. Sen değerlisin. Kendine hatırlat. Sen bu haftaya damganı vuracak kadar güçlüsün. Bu haftaya bir damga vuralım ha. Herkes kendince bu haftaya bir damga vursun. Bugün kendine en çok ihtiyacın olan şefkati vermeye başlayabilirsin. Bugün kendine en çok ihtiyacın olan şefkati vermeye başla. Küçük bir gülümsemeyle derin bir nefes al şimdi. İstersen gözlerini kapatabilirsin ya da sadece kalbini açabilirsin. Söylediklerimi içinden tekrar etmen yeterli. Hazırsan haftanın pazartesi sendromunu yenmene yardımcı olacak olumlamalarını birlikte paylaşalım efendim. Bugün içimdeki gücü ve potansiyeli hatırlıyorum. Bugün içimdeki gücü ve potansiyeli hatırlıyorum. Pazartesi benim için yeni başlangıçların günüdür. Pazartesi benim için yeni başlangıçların günüdür. Pazartesi benim için yeni başlangıçların günüdür. Kendimi yavaşça, sevgiyle bu haftaya açıyorum. Kendimi yavaşça, sevgiyle bu haftaya açıyorum. Enerjim bana hizmet ediyor. Zihnim berrak, kalbim açık. İşim, yaşamım ve ben. Her geçen gün daha da uyum içindeyiz. Bu hafta bana güzellikler getirsin. Ben de güzellikler sunayım. Her yeni gün gibi bugün de bir hediyedir. Teşekkür ederim. Her yeni gün gibi bugün de bir hediyedir. Teşekkür ederim. Nasıl? İyi hissediyor musun? Bu haftaya senin, benim, bizlerin, bu yayına katılan herkesin bir damgası vurulacak. Pazartesi yük değildir arkadaşlar. Bu bakış açımızı değiştirelim. Pazartesileri artık bizim için fırsat günü. Her pazartesi yeni bir başlangıç yapmak için heyecan duymamız gerekiyor bence. Her şeyden önce kendini olduğun haline kabul et.
Bize sendrom falan işlemez. Biz daima enerji doluyuz. Öyle bıkkınlık, mıkkınlık, pazartesi sendromu bunlar bizi etkilemez. Haftanın senin için kolaylıkla, neşeyle, ilhamla geçmesine niyet ediyorum. Evet, kendine iyi bakacaksın. Moralini yüksek tutacaksın. Olaylara gülüp geçeceksin. Her ne oluyorsa daha yüksek bir benlikten bakacaksın. Bilinç boyutundan bakacaksın. Aslında olan her şeyin sana bir film gösterdiğini göreceksin. Yani bir filmin içindesin ve orada karakterler var ve karakterler üzerlerine düşen rollerini oynuyorlar. Ve sen burada bu karakterlerle ilgili hoşuna gitmeyen ne varsa unutma, hepimizin filmi, kendi hayatı. Ve orada hoşumuza gitmeyen karakterler, sahneler, o sahneleri biz bitirebiliriz. Başka sahneleri yeniden koyabiliriz. Verdiğimiz rolleri insanlardan geri alabiliriz. Yani biz veriyoruz. Bizi üzmeleri için, zorlamaları için bütün bu rolleri biz veriyoruz. Verdiğimiz rolleri de verdiğimiz gibi de geri alabiliriz. Neden bunu söylüyorum acaba? Kolektifte bunu mu düşünüyorsunuz çoğunlukla? Hı? Daha çok bunu mu düşünüyorsunuz? Söyleyin bakalım. Hayatınızın filmini yazmakla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu arada ruhsal mimarlık çalışmam iki Temmuz'da başlayacak. Tam tamına bir ay sonra çok güzel bir çalışma başlatıyorum. Dört hafta sürecek. Sabah gölge çalışması dinledim hocam. Sizden önce belki bende etki etti. Siz harika bir ruhsunuz. Teşekkür ederim. Ruhun bilgeliği diyor ki geri çekilmeyi düşünüyor. Geri çekil. Seni isteyen seni bulur. Artık birilerinin peşinden koşmak için, değil mi? Yani o seninse zaten sana gelecektir. Kimse için kendinizi hırpalamayın. Benden size naçizane öneri.
Sonra insanlar kendilerini bir şey zannediyor. Amaç, ruhsal mimarlık atölye çalışmasının amacı katılımcının kendi içsel yapısını fark etmesi, ruhsal kimliğini anlaması ve yaşamında bunu inşa etmeye başlaması. Anlaşıldı mı? on üç Temmuz İzmir eğitimine katılmam için neler mümkün? Eğitim değil, ruhun bilgeliği. Ben eğitim vermiyorum. Bunu biraz daha açayım isterseniz. Benim yaptığım çalışmalar grupta, tabii ki grupta bilgilendirme yapıyorum. İşleyiş hakkında görmüş olduğumuz her bir seans vakasından da çok şeyler öğreniyoruz. Ama bu Aynur Tümen eğitimine katıldım değil. Aynur Tümen'in yaptığı aile dizimi çalışmasına katıldım olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ben bu konuda çok hassasım. Çünkü benden eğitim aldığını söyleyerek kaçak göçek bir yerlerde işler yapan insanlar var ve benim adımı kullanıyor. Bundan çok çok rahatsızım. Onaylamıyorum. Haklarımı da helal etmiyorum. Dolayısıyla Aynur Tümen aile diziminle kendin bir konu belirleyerek çalışmanı yaptırmak için gelebilirsin. Ben uygulayıcıyım. Sahada hala kendim uygulamayı seçiyorum. Yani ben kendim bunu yaparken başkalarına eğitim vermeyi şu andaki şu yaşam planımın bu sürecinde bunu seçmedim. Seçmedim. Yani istesem eğitim vererek çok daha fazla şey, para kazanabilirim. Ama ben uygulayıcı olarak devam etmeyi seçiyorum. Çünkü öyle, öyle. Bazı kriterlerim var ve öyle sadece her şey, herkes parasını verip eğitim alabilir kafasında değilim. Herkesin de bu işi yapması taraftarı da değilim. İki tane çalışmaya katılıp ben aile dizimi yapıyorum diyen insanlara da gıcık kapıyorum. Onun için yani ben hayatımı buna adamış birisi olarak kendi işime önce saygı duymalıyım. Ben benim işime saygı duymalıyım. Ben kendime saygı duymalıyım. Yani öyle sadece ticari nedenlerle insanlara kolay kolay sertifikalar falan veremem, dağıtamam. Öyle bir şey yapamam, yapmam yani. Bir gün bunu yapmaya karar verdiğimde de ön bir elemeden geçirip kişinin bu çalışmayla ilgili uygunluğuna inandığımda kendi seçtiğim kişilere eğitim veririm. Bir gün vermeyi düşünürsem.
Anlatabiliyor muyum? Yüzümden anlaşılıyor mu? Ne anlaşılıyor yüzümden? Yüzümden anlaşılıyor. Ba, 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 ba. Durum bu. Eğitiminize yani katılmak istiyorsa, orada bir arkadaşımız yazmıştı, ruhun bilgeliği. Kendin seçtiğin bir konuyu çalışmak için bilgi alıp kayıt yaptırabilirsin on üç Temmuz'a. Alsancak'ta olacak büyük ihtimal. Aa, Aynur Hanımcığım, anneniz nasıl oldu? İyi mi? Hala yoğun bakımda mı? Günaydın. Sevgili Aynur Hanım'ın annesi rahatsızdı. Dua istemişti bizden, hatırlıyorsanız. Evet. Hala yoğun bakımda. İnşallah tez zamanda bizimle çıktığını paylaşmamız için neler mümkün diyorum. Şu ruhun ruhsal mimarlık iki Temmuz çalışması, bununla ilgili Zoom üzerinden haftada bir gün bir buçuk saati kendinize ayırmanız o kadar önemli ki ruhunuzu yeniden yapılandırmak için. Şu iskeletimizi ayakta tutan beden görüntümüzü ve hayatımıza yön veren ruhsal yaklaşımlarımız, ruhumuzun ne hissettiği, ruhunuz nasıl hissediyor? Yıkık dökük mü hissediyor, yorgun mu hissediyor? Ruhunuzda neler oluyor? Ruhunuzda ne yaşıyorsunuz? Bütün bu ruhsal yapının farkında olmak ve o yapıyı değiştirip dönüştürmek, tekrar yapılandırmak, yeniden inşa etmek için ne yapabiliriz? Ha? Ne yapabiliriz? Yorgun mu hissediyorsun? Bakalım herkes bir şey yazsın. Yorgun mu hissediyorsun? Ruhum nasıl hissediyor? Bir bak bakalım. Ruhumda gitgeller var. Hayat değiştiren çalışmalar. Hı?
Yaşama sevincimizi yükseltmek çok önemli. İçindeki devi uyandırmak çok önemli. Kendine yeni bir hayat planı yapman çok önemli. Nasıl bir hayat senaryosu yazmayı planlıyorsun? Tekrar, şimdi oturup bugün kendin hakkında sana bir ödev vermek istiyorum. Sana vereceğim ödev şu. Otur bugün bir senaryo yaz. Bu senin senaryon olsun. Şöyle birkaç sayfa ön ona bir şey söyleniyor. Senaryonun ön sunumu kısaca. Yani senin karakterin işte Aynur ne yapıyor? Nasıl bir hayatın içinde? Ne iş yapıyor? Nerede yaşıyor? Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Ondan sonra kimlerle görüşüyor? Hayatında kimler kalmış, kimler var, kimlerle görüşmeyi seçiyor? Otur, bugün sana ödev veriyorum. Ödevin şu: hayatını yeniden yazmak. Ne iş yapıyorsun? İş yapıyor musun? Yapmıyor musun? Hayatının sonuna kadar kalmasını istediğin dostların kimler var etrafında? Ve nasıl eğleniyorsun? Nasıl gülüyorsun? Bir gününü nasıl geçiriyorsun? Hayatının genelinde yapmak istediğin şeyleri zamana nasıl yaymışsın? Atıyorum tekne gezintisine çıkmak istiyorum. Paris'e gitmek istiyorum. Memleketim Artvin'e gitmek istiyorum. Yani ne? Böyle gerçekten oturup bugün yapılacak listesini, yapılacaklar listesini yeniden yap. Ve kalan zamanı bilmiyorsun. Sen kendince hayat sonsuza kadar devam edecekmiş gibi davrandığın bir rahatlık alanın var. Ama öyle değil. Yani senin bu yaşamda sana verilen bir süre var ve o sürenin son kullanma tarihini de bilmiyorsun. Bu üç gün de olabilir, üç sene de olabilir, otuz yıl da olabilir. Ama ben senin yerinde olsam hani otuz yıl günümüzdeki olanlarla birlikte, doğal afetler olsun, şu olsun, bu olsun. Hani derler ya, yarın ölecekmiş gibi yaşa, hiç ölmeyecekmiş gibi çalış. İşini eğlenceli hale getirmeni öneririm. Minimalizme geçmeni öneririm. Basit. Bir tane danışanım var.
Çok tatlı ve güzel bir kadın. Daha doğrusu bu olay yeni olmadı. İki sene önce gelmişti bana. Bir anda değişik bir kafaya girmiştik ve her şeyi sattı. Satabildiklerini, satamadıklarını belediyeyi çağırdı. Şimdi benim söylediklerim de çok akıllı şeyler. Bunlar tabii ki yalnız yaşayan, kimseye bağımlı olmayan insanlar için geçerli. Çoluğu çocuğu, kocası karısı olanlar bunu pek yapamayabilir ama bence çok müthiş bir, acayip bir şeydi. Tek olmanın getirdiği özgürlük. Özellikle tek olanlara sesleniyorum. Bakın, ilham verici bir hikaye. Bisiklet kullanmayı öğrendi. kırk iki yaşında yaptı bunları. kırk iki yaşında bisiklet kullanmayı öğrendi. Ve o bisikletle Türkiye turuna çıktı. Bisikletle gidebildiği her yere gidiyor. Sırtında çantası. Öyle kamp malzemeleri var bir şekilde, bisiklet de ona uygun. Yani uzun süre kullanacağı bir bisikletle. Böyle üç ay sonra geldi bana. Tekrar çıktıktan üç ay sonra geldi. Bambaşka bir kadın gördüm karşımda. Yani çıkmadan önceki danışanımla bisiklet turuna çıkan danışanım arasında başka, sanki o kadın birisi gitti ve başka birisi geldi. Şimdi kadın ya da erkek demiyorum ki sorumluluklarınızı bırakıp gidin değil. Ben bu bahsettiğim insan ilişkilerden yorulmuştu, çevresindeki dost zannettiği, dostu olmayan, kazık atan insanlardan yorulmuştu. İş hiyerarşisinde, kurumsal bir yapının içinde, hiyerarşik yapıdan, o alt üst ilişkilerinden yorulmuştu. Kadın olmanın getirmiş olduğu, bulunduğu pozisyonlardaki uğradığı durumlardan yorulmuştu. Yorulmuştu yani. Ve bir anda ben, ben de dedim ki ya çocuğun yok. Bağlı olduğun birisi yok. Hani sen bırakıp gittiğinde bakmak zorunda olduğun bir annem baban yok. Onlar zaten birbirlerine bakıyorlar, birlikte yaşıyorlar. Senin yerinde olsam bunu ne, ne yapmak istiyorsun dedim. Ya dedi, televizyonlarda görüyorum, bisiklet kullanmayı bilseydim Türkiye turuna çıkardım. Böyle hani uzaklarda bir hayalmiş gibi. Dedim ki Tolstoy altmış yedi yaşındayken bisiklet kullanmayı öğrendi.
Senin için geç değil yani. Adamın öyle bir fotoğrafı var. Biyografi hayatının yazıldığı Tolstoy'un hayatıyla ilgili bir kitapta öyle bir fotoğrafı var bisiklete binme denemeleri yaparken. Yani ben de yapıyorum. Bu şu anda söylediğim şeyleri şu anda ben de yani e, kiminki gezmektir, kiminki resme başlamaktır. Sanata başlamak istiyorsan sanata başla. Bebek ağlıyor. Neyse, bugün nedense böyle geldi. Ne diyorsunuz? Dil öğrenmek için de geç değil. Hele şimdi artık bu yapay zekalar falan. Ha? Öyle değil mi? Zaten bir dili konuşmak için dört yüz kelimelik bir şeyiniz varsa, yani o dille ilgili dört yüz tane kelime biliyorsanız günlük yaşamınızı devam ettirebiliyorsunuz. Güncel hayatta en çok kullanılan, en çok lazım olacak ve kullandığınızda hayatınızı kolaylaştıracak cümlelerde geçen dört yüz, dört yüz tane kelime öğrenebiliriz yani istersek. Ben de geciktirip durdum ama artık kaçınılmaz sona geldik. Bir İngilizce bilmeyeni dövecekler yani yakında. Naimeciğim ne yapıyorsun? Annen şimdi hazır olayım, kapıya çıkacağım birazdan. Hmm. Bu haftayı iyi değerlendirin. Şöyle de düşünün. Yani bu hafta sizin yaşantınızda bir dönüm noktası olsaydı, bu dönüm noktasında ne döndürürdü sizin hayatınızı? Hayatta her konuda dediğiniz gibi efektif minimum döşe ilkesi varmış hocam. Onu aldığınızda yüzde doksan beşi tamam oluyormuş. Döse mi? Yanlış mı? Dose. Doğru mu yazdım? Dose mi? Evet. Ben de düşünüyorum. Bu hafta benim için yoğun bir hafta. Ama bütün o yoğunluğun içinde bir iki saatlik boş zamanlar da olsa o bir iki saatlik molalarda hayatıma nasıl bir güzellik katabilirim, nasıl renklendirebilirim?
elli dört yaşında ehliyet aldım. Şimdi İngilizce öğreniyorum evde kendim. Bravo. Evet. Pazartesi için kısa bir enerji meditasyonu yapabilir misiniz? Coşku. Şunu yapalım mı? Güne başlama. Bir yanma geldi şurama. Bugün bedenim bana ne söylüyor? Şu anda en çok neye ihtiyacım var? Bugün kendime nasıl bir destek olabilirim? Bugün hangi duygulara izin vermek istiyorum? Bugün neyi serbest bırakabilirim? Bugün hangi niyetle hareket etmek istiyorum? Bugün mutlu yaşamayı seçiyorum. Şu anda bu kadar. Gitmem lazım. Öpüyorum sizi. Bye bye. Görüşürüz. Mutlu haftalar. Bu haftanın bütün hediyelerini almaya açığız. Bu kadar yapabiliyorum. Gitmem gerekiyor. Bye bye.